Büyük binaya bir tane koyayım da şundan. Ver abim tareti. Büyük binanın girişini attım abi. Buradan gelemez artık bana. Oh, safe safe jeneratörümü yapayım şimdi. Oh. Lullaby var. Hadi kulübeye toplanalım. Herkes hazırsa. Gidip kulübeyi safe zone yapmaya çalış. Adam vuruyor. Jeneratöre vurmuş buradaki, oley. Ay, kulübenin içinde jeneratör. Gel gel. Hazır bu, hazırlıyorum burayı. Taret koyacağım. Şunu da devireyim. Buna da bunu koyayım. Tamam. Okey. Ah, kaldır. Oh, mis mis, harika. Bak adam gelip vurduğunda buraya biri kenarda yılanlıyor, tamam mı? Tuzağa ikincisini atıyor adam körken. Sonra flashbangleri atıyoruz. Çat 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 ya da ortalık alev alanına dönüyor. Taret, bir tane de taret koyayım. Koy, çekileyim. Ha. Ama güzel abi, güzel. Aha, yaklaşıyor.
Siyah iyi yayınlar.
<laughs> Oh! Cayır cayır yandı abi. Vur bir de jene. A, pardon. Ben kör oldum. Nasıl vurmak o? Allah'ın belası. Neredeyiz? Aha, bir daha yedi. Attım flashbang'i de attım. Kaç. Kör oldu. Mayın. Ben bir daha kör oldum. Allah kahretsin. Nereye tutuyorum feneri? Ne oluyor? Lan jeneratör bitti. Kör kör kör. Hala kör. Bir şey oluyor adama. Mal oldu iyice. Beyni yandı. Jeneratör bitti dostum. <laughs> Adam öldü ya. <laughs> Oğlum ne yaşandı? Ben hiçbir şey göremedim. Allah kahretsin. Yarısında kördüm ben. Atilla. Katil palet devirdi, gelsene. Yanıyor. Yakıyoruz. Yanıyor. Yanıyor. Bugün ne yiyeceğiz? Bugün elin kavurma yiyeceğiz. Mal enayi salak. Mal enayi. Oğlum sen bu oyun var ya, öyle çok fazla kör olacaksın ki. Diyeceksin ki yeter artık, gözümü açsın biri. Yok da palet de bitmiyor. O ama ben yine de hasar yiyebiliyorum. Çok iyi. Abi geliyor. Taret lazım. Kuyruğunu açtı. Tamam, gördüm o tareti, geliyorum. Tarete çek, tarete çek. Çek, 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 çek.
Gel abi. Ha. Safe zone abi, güzel. Sanki rahat ederiz gibi. Lan bu yine bana gelmiş. Oğlum salsana lan beni. Can tutmaya çalışıyor ya bir de. Kur Atilla, geldim. Kur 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 kur. Yan oğlum yan. Oh. Mis, tamam güzel. İyi yandın iyi. Vur jeneratörü de vur bakayım bir tane, nasıl vuruyorsun? Lan benden niye nefret ediyorsun? Millet de yapıyor aynı şeyi ya. Sen bilirsin dostum. Aa öleceğim, kuyruğunu açtı. Aynen dostum. Eyvallah Koko. Getiriyorum oraya. Taret vardır umarım. Lütfen. Bir yerde taret. Onu kur. Allah kahretsin seni zine. <laughs> Adamın inatı ya. Kur artık. Kur artık, kırılacak, kur. Allah olmadı. <laughs> Mayın attı ya. Bana geldi. Kuyruğu var. Kuyruğunu yakmalıyız. Kuyruğu var. Kuyruğu var bunun. Upuzun. Mini kurbağa, mini kurbağa. Kuyruğun nerede? Kuyruğunu yakalım bunun, yüzsüzüsün. Ne yapıyor orada? Ben orada değilim ki. Mal mı? Heh, gel oğlum. Gel bakayım. Kimin kuyruğu varmış, hadi. Hadi gel. Kırmaya çalış bunu bir de. Bir şey oldu orada. Tamam. Patlamalar oluyor. Okey, sıkıntı yok. Güzeliz, iyiyiz. Aa, bir daha, bir daha flashbang yedi. Bir şey oluyor. Delirdi katil. Kafayı yedi. Ah, ah, öleceğim. Bir daha bir mayın daha koyuldu oraya. Gördük. Ama ben tamam. Okey. Tamam. Güzel. Güzeliz. Güzeliz. Bir mayın daha. Bir mayın daha. <laughs> Katil yanınca ne oluyor? Modu kapanıyor. O kuyrukla vurabilme modu var ya. O bir mod. O kapanıyor işte. Koyamıyorum. Lütfen. Lütfen benim için hasar al. Oh! Oh! Koley. Yemedim. Hayır! Seni yedi. <laughs> Entizin olmadı. Mayın hazır burada. Getirebilirsin. Tamam, çekil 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 çekil. Bir daha patlasın enayi. <laughs> Hop, hadi evindesin oğlum. Öyle bir de chainleyeyim. Kapat oğlum gözünü. Lan fenerim bitti. Abi mayın daha koyulmuş. Güzel. Bir daha patla oğlum. <laughs> Adam hala sıfır oğlum. Kanka şey mi kanka? Güçlü katil. Şöyle şunu da koydum. Tamam oh. Ati hasar ye, gel buradaki palet, devirdiğim palette bak mayın var. Bunu kaldırabilirsin ya da istersen K'yı patlatsın. Ben seni korurum. Kör. Kör oldu. Yanıyor. <laughs> Ya bir de orada mayın olaydı. Oh. FF verdi bu, ne yapıyor? Dostum. Ne yapıyorsun? Sakinleş. Sakinleş. Geçecek her şey. <laughs> Çok iyi ya. Gel şu paleti de kır gel. Eşek katil. Ölmeyeceğim ki sana orada. Tamam vurdun. Ah ne yaptım? Ya yine elimde fener yokmuş. Görüm neredeyim bilmiyorum. Tamam biliyorum. Özür dilerim. Görmüyorum seni. Alevler vardı. Ya onu kırdı ya. Keşke ben diğer buna kursaydım ya. Niye ona koydum ki? Aha kırıldı. Tamam slow yedi. Güzel çalıştı çalıştı. Bunun kuyruğu var. Minik kurbağa, minik kurbağa. Minik kurbağa. Minik kurbağanın kuyruğu. Koy oğlum kafayı mayına. Oh, şat bir patla öyle. Bir tane daha yok ki bende ya. Olsa chainleyeceğim ya. Yok ki. Tam bunu bitirelim bak. Başka yere yerleşiriz. Oo, Eruption. Kral. İlk adam düşürdü. Eruption varmış. Geldim. Ben paletin oradayım. Koruyorum paleti. Ya ne alaka ya. CJ yer mi? Denemiyorum. Siz buradasınız. Hasar yiyip uzuyorum. Vuramadı salak zaten. Ya bana gat paleti attırma çocuk. Abisi! Hayırdır? Enti. Palet boşa gitti ama olsun. Biraz daha kör ol. Biraz daha kör ol. Biraz daha kör ol. Biraz daha kör ol o zaman. Bir tık daha kör ol. Uyanacak uyanacak, açılacak gözü şimdi. <laughs> Nerede, evcil mi oldun sen? He? Evcil köpek. Yok. Hala saldırgan, hala saldırgan. <laughs> Yine flash atıyor. <laughs> <gasps> Zine'nin yediği gat paleti. Atilla paleti gel. Zine yedi bunu. Ya hayvan gibi yedi ya. Öyle bir yedi ki bunu. Kör. Orada değilim dostum. Ente. Patla oğlum oraya basıp. Mal. Mal. <laughs> Attı respekte bak. He. He. Güzel. Oh yedi mayını. Bende flashbang oldu, al bunu. Ben bir tane alayım. Yanıyor. Mayın yiyor. Yemiyor. Mayınımız yokmuş. Atilla bir şey yapıyor. Adam bir şeye vuruyor. Adam neye vuruyor? Ne oluyor oğlum? Adam neye vurmaya çalışıyor? Atilla mayın koydu. Adam ne yapıyor? Ne yapıyor oğlum herif? <laughs> Bakın adam kafayı yedi. Ha? Ya. Güzel. Ben şurada stunlamak istiyorum ya. <laughs> Hadi kır. Kır. Bir de slow ya. Oh. Oh. Atilla. Atilla. Onu ya bitireceksin ya bitireceksin o koyma işini. Yoksa elinde patlıyor. Ah kuyruğu açıldı bunun. Vuramıyor. Elemanın mental harbi patladı ya. Taret koyacağım ya. Sokarım bunu kuyruğuna. <laughs> Koy Atilla! Koy artık! Oğlum çok zevkli ya. Atmayın Atilla. Atın mayını. Var mı? Aa tamam, biri koydu. Ben chainleyeceğim. <laughs> Lan Zine nereye kaçıyorsun? Bırak dostum adamı. Hadi evindesin. Bukta Zine'ye vuruyor oğlum. Kafayı yedi herif. Bir daha vurduğunda alacağım.
Bana vurdu. İniyorum bölgeye, iniyorum. Oh. <laughs> Tam burada heal'lanabiliriz. Mayın var. İkinci mayını ben atarım. Tamam, tamam, taletle uğraşacak. Görmüyor bizi. Fikri yok. <laughs> Abicim vursana jene. Bak bitiririz ha. Aha ben atmaya gidiyorum ikinciyi. Koydum. Lan niye çalışmıyor? Aa! Siz de sabahtan beri yapamıyorsunuz o yüzden. Bende de öyle olmuştu. Ben birkaç defa şey görmüştüm zaten. Oğlum jeneratör yanıyor. Olacak sanki falan filan dedim. Olmamıştı. Lan nereye girdim? <gasps> No. No. Yapma ya. Yapma ya. Siz skill check'i nasıl oturuyor? Ekrana baksam bile zor. Tamam mayın var. Mayın yiyecek. <laughs> Oğlum bıkmadı herif mayın ye diyor. Yiye yiye. Ben vurmayı bırakmıştım bu saate kadar var ya. Ben tareti koruyacağım. Kuyruğunu kopartmak için. Tamam. <laughs> Kuko'dan hemen heal alırım şimdi. <laughs> M1 katil olmaya forcelayınca çok güzel oluyor. Hiçbir özelliği yok, hiçbir vasfı yok. Ya bir de bana vurmaya mı çalışıyorsun utanmadan? O yine pencere benim. Git oradan atla. Tamam ya da gel sen bilirsin. Yandan atladı. <gasps> Zine ölecek. Tamam ben senin için ölürüm. Aa, Koko geldi. Helal oğlum Koko. Ah, ah, ah. Taret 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 taret. Niye oğlum mayını ağzına? Oh bir tane daha. Olur bitsin. Bitti. Zine'yi vermeyeceğim. Zine'yi vermeyeceğim ona. Zine seni çok istiyor. Yine bir tane palet devirirsen mayın atarım. Kırarken onu uzaklaşırsın falan, bir şeyler yapabiliriz öyle. Zine gel. Gel gel gel. Main'in önünde taret var. Main'in önünde taret var. Geç buradan, seni korurum. Tarette onu yokar. Aa, nereye gitti? Oğlum adam taretten korkuyor lan. Adam taretten korkuyor. Nereden dolaşıyor kanka? Yanacaksın oğlum. Yanacaksın. Hasar da bir. Ay yanmadın. Hile var. Hilesi var. Buradan geç. Buradan geç, devirme. Geç devirme, koş. Ha, nereye gidiyorsun ya? Geç devirme, sen de aynı.
Abi. Geç bir daha aynı olay devam. <laughs> Oğlum çok iyi ya. Lan bırak beni. Adi. <laughs> Oha, soktu ağzıma soktu. Aa, Atilla. Yaşa Atilla. Helal Atilla, koruyacağım seni, geç kay. Oh, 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 hayır. Ben istemiyorum hasar yemek. Tamam, okey, hayattasın. Hayır, bana gelme. Salak salak hareketler yapma şu anda. Kanka şunu kırar mısın artık? Ya ölmeyeceksin ya. Stun da atmıyor ki bu ya. M1 atıyor ya bir de. Mal maymun. Heh, kır ya. Ye suluğu ağzına, aferin. Bu kadar basit yani. Ne dilendin? Ben video çekmeyeyim, bu maçı atayım oğlum. Vallahi bak. Ne uğraşacağım? Bundan daha iyi maç mı çıkaracağız sanki? Koydum yeminli yere taret. Yapıp mayın kasıyorum burada. Ha, Koko gelmiş, gel seni heal'layalım. Sen bizim doktorumuzsun. Atilla'yı koruyayım. Oh, çok iyi. Yanıyor yanıyor. Yandı mı? Yanmadı full ya. Aa, çıktı çıktı, moddan çıktı. Taret tamir ediyorum. Niye yarıdan kaldı lan o taret? Atilla'yı mı kurtarmaya gideyim? Tamam, anladım, flashbang'le okey. Ama ilk önce seni biraz heal'layayım. Şey olursa gideceğim. Düşerse. Palet arasına geç. Sen de palet arasına düşebilirsin Koko. Ah, düşemedin lan. Ay eşek vuramadı ki sana. Oh no way. There is no way dude. Bu elini indir. Mayın koyamadım ya. Of. Mayınım yok. Artık bitirebildiğimiz genleri bitirelim. Takım. O bana geldi. Ne? Ne? Tamam koş. Ben seni korurum. Koş kulübeye git. Şurada önümüzde palet var. Tamam es geçtik. Vuramadı bana mal. Geç içeri, içeri girdiğinde flashbang atacağım. <laughs> Kör oldu. <laughs> Yat lan. İndir o elini. <laughs> Çık çık. Oh, yine kaçmış bile, güzel. Gel gel gel, double yedi. Mayın yedi, mayın yedi, mayın yedi. Süremiz var. Bir skill check'e bakar. Bir daha vuracak şimdi. Ben de, ben de, ben de, ben de, ben de. Geliyor. Made for this'im var. Sıkıntı yok, korumayın. Ay, hasar alamadım ama. Geliyor, bize doğru geliyor.
<laughs> Yine közleniyor katil. Vurdu. Bir de mayını ye. Sarı ışın geçmesini bekleyecek. Neyse yapmıyorum ya. Bak üstündeki duman hala tutuyor işte. O bundan bahsediyorum. Neyse yapmayacağım. Chainlemeyeceğim. Bu kadar %50 bir daha jeneratör yapamam. Bir daha koydum bana ikinciyi. Tamam, her vurduğunda patlatalım. Chainlemenin anlamı yokmuş. Onu anlamış olduk yani. Bana geliyor. Bam! Ağzına yedi bir tane. Bir tane daha alayım şuradan. <laughs> Lan geliyor mu? Kuyruğu var. Mayın yiyecek. <laughs> Koyma, hemen koyma, hemen koyma. Atilla'yı heal'layalım mı? <laughs> TRT vuracağı o kadar bariz ki. TRT doğru koşuyor, çatapata atıyorum, patlıyor. Ölüyorum. Mal lan. Gibi kafayı yedi herif. Yansın. <laughs> Şalay çok iyi oğlum. TRT kırmaya geldiğinde flashback atıyorum. Mal oluyor her seferinde. Atilla dön. Tamam, sendeyim, sendeyim. Vurdu bana. Gidiyorum, benim de hakkım yok. Tamam. Atilla'nın yanına gidiyorum. Ben Atilla'yı heal'latacağım kendime. Tamam, Kuko gerekir. Ya da Atilla sen git koru. Zine bana gelsin. A, Zine'yi kovalıyor. Koş koş koş. Kuko. Diğer jendeyim. Tamam, at otoparka kendini. Yandan dolaşıyor bu salak. Tamam, bana geldi. Beni gördü. Tamam, uzaklaş, çık buradan. Vuramadı bana. Tamam, benim peşimde. Uzaklaş git buradan, ben buraya oynarım. Heal lan. Bıraktı mı beni? Bırakmamış. Bıraktı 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 bıraktı. Bıraktı. Seni takip ediyor yine. Kan izlerini gördü. Kaç saattir yayındayız? Bu maçın başlangıcına bir chatten bakabilir mi? Abi 10 dakikada tutun, 50 dakika olmuş. Takım. Duydunuz infoyu. Çekilelim. Kulübeye çekilelim. Kulübeye çekilelim. Zamanı oynayalım. Gel abi sal o tarafı. Bizi kulübe tarafında aramaz. Gelin gelin. Kulübeye çekilelim. <laughs> Katili 2 saat oynatacağız. Taretleri base'e mi götürsek harbiden? <laughs> Evet, bu maçın videosu gelir ya. Adam 50 dakika hapsettik oyunda Alien diye. Oğlum kulübenin dört bir yanına koyalım lan. Al şunu şu tarafa alayım. Neye? Dur bir dakika geleceğim. Şunu da şuraya koyayım. Her kenarda bir tane. Tamam abi. Baksana şuraya oğlum. Bu bölgede yakalamasın bizi zahmet. Oğlum kim çaldı lan benim flashbang'imi? Oğlum bu sandığı da mı açtınız? 50 dakika olunca oyun tabi. <laughs> 7 dakika falan kaldı. 7-8 dakika. Yapma onu Allah belanı. <laughs> Şunu var ya, şu kör olma efektini katil kadar ben de gördüm bu maç. Aa takım boku yedik. Çık, herkes çıksın. Çık abi, çıkabilen çıksın. Çıkabilen çıkamadı. Bu iki tarafta böyle bloklayabiliyor mu? Yo. Tamam abi, çıkabiliyormuşuz.
<laughs> Evcilleşti ama. Aa, evcilleşmemiş, şerefsiz vurdu. Acaba o da bizi mi bir saat oyuna hapsettiğini falan zannediyor? <laughs> Hani acaba öyle bir şey yapıyor zannediyor olabilir mi? Ya hayır, sokacağım Lullaby'ı ama ya. Ya şu bir saattir oyundayız, bir tane Lullaby'ı bulamadık mı? Aa oğlum Kuko ölüyor. Geliyorum. Nerede Kuko, ne taraf? Atilla göster. Geldi. Mal eşek. Kuko. Tuzak mayınım var. Paletim var. Palet mayını, tuzağı bir şeyi. Bir anladın. O kadar bitti. Tamam. Yaptım oyunu. Bence koruma hiç Atilla. Tamam gel ben seni heal'layayım. Uza uza buradan. <laughs> Aa, onu da kırıyor. <laughs> Onu da ye, onu da ye kanka. Afiyet olsun. <laughs> Çık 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 çık. Ölme. Aman diyeyim ölme. Ya çıkmadı, puanımı iade et. Hala puanımı iade et <laughs> diyor ya. Yan oğlum. Yanmadı. Hala kuyruğu var Atilla bunun. Atilla oradan atla, saldım seni. Sağa dön, dönüşünü bir içeride bekleyeceğim. Sağa dön, içeri doğru gel. Aynen. Sol ana bina main'e doğru gel. Helal. Ya gelme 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 gelme. Buraya geldi bir anda. Zinecim o kokoyu heal'layıp hemen bana gelmelisin dostum. Çünkü burada işler birazcık çirkinleşmeye başladı. Sonunu göremeyen kahraman olamaz. Çok korkutucu. Oh, tamam Koko heal. Ya hayır. Yemin ederim var ya Allah, oğlum Lullaby nerede kanka, Lullaby <laughs> nerede ya? Nerede bu Lullaby? İnanılmaz ya. 55 dakika Lullaby'yi kıramadık harbi. Asıl zor olan şey oydu. Atilla! Atilla <laughs> aklı çıktı var ya. Geliyor. Yapmayalım. Koko'yu korumayacağım. Atilla fokusum. Bana vuruyor oğlum bu. Tamam uzaklaştırdım sizden. Birbirinizi heal'layın, bana doğru geliyor hala. Hala. Aa kırdık! İşte bu! Zafer bizimdir takım. Aldık abi Lullaby'ı. Bitti. Gelme. Allah'ın belası katil gelme. Ha yan oğlum. Oh! Oh moddan çıktın oh. Neydi öyle? Oğlum diyorum nereden ötüyor bu? Buraya kim kurdu kanka bunu? <laughs> Terasa kurmuş ya. Oğlum ben bir saat survival'ları oyunda tuttum. Yapma onu.
Flashbang'i daha iyi alamıyorum elime. Bak ben senin canını kurtarmaya buraya kadar geldim. Allah'ın belası. Senin yaptığın harekete bak bana. Aldım flashbang'i. Bir de çıkarsam. Hadi. Kapıyı açmadan çıktım, gördün mü? Ben bir saat Survivor'ları oyunda tuttuğumda biri yorum atmıştı. Demişti ya siz Survivor'lara niye böyle yapıyorsunuz? Adamlar nasıl kırsın onu, senin yaptığın adamlık mı şöyle bir. Şimdi bakalım katile ne diyecekler. Aynı yorumu da katile bekliyorum. Öldüm. <laughs> Bu kadar direkt dümdüz öleceğimi hiç düşünmemiştim. Hiç beklemiyordum. <laughs> Çok korktum. <laughs> Bu şekilde ölmeyi planlamamıştım bu arada. <laughs> Bu açıdan da iyiymiş. Bu açıdan da iyiymiş. <laughs> İyiydi, iyiydi, iyiydi. <laughs> Aklım çıktı oğlum. Dank diye yere yapıştı. <laughs> Anlamadım. Of, güzeldi, güzeldi. Hay YouTube abi. YouTube'a bunu da atacağım. <laughs> Öyle bir saat katili oyuna hapsetmek bu sefer. Bu katilin de artık güçsüz olduğu kanaatine vardık mı? Yoksa adam aşırı mal mıydı? İkisi birden diyorum ve noktalıyorum. Çok acıktım.